Efendim haciz işlemi olduğu iddia ediliyor. Ne diyeceksiniz?
Şu anda bilgi veremiyoruz. Çekmeseniz iyi olur ya.
Tamam, tamam.
Sesini alıyor mu? Elini çeksene çıkar.
Yani siz nereden geliyorsunuz şu anda?
Efendim?
Nereden geliyorsunuz?
Kız Kulesi'nde
Kız Kulesi'ne. Herhangi bir anormallik yok mu?
bir haciz işlemi var.
Haciz işlemi var.
Evet, alacaklı vekiliyim.
Öyle mi?
Evet.
Neyle ilgili efendim?
Hamoğlu grubunun alacaklarıyla ilgili. Hamoğlu grup borçlumuz.
Evet.
Biz de alacaklı vekiliyiz. İşlem yapıyoruz.
Siz avukatsınız.
Evet, avukat Asım Özcan ben.
Nasıl bir işlem yapılıyor efendim içeride şu an?
İstanbul Adliyesi'nden aldığımız yetkiyle Anadolu Adliyesi'ndeki İcra Müdürlüğü'nde talimat dosyası açtık ve icra takibi yaptık. Kesinleşen icra alacağımıza istinaden de haciz işlemi yapıyoruz. Daha önce de gelmiştik. Bu 5. haciz işlemimiz olması lazım.
Ne var efendim haciz edilecek içeride?
Kasa hacizi yapıyoruz. Nakit kasa hacizi yapıyoruz.
Anladım.
Evet.
Peki alacak neden var efendim?
Alacak miktarı müvekkilimin alacakları var. Eski şirket ortağıdır kendisi.
Hı hı.
Alacakları var. Daha sonra o alacaklarını devretti. İyi akşamlar.
İçeride müşteri var mıydı şu anda?
Var tabii ki, müşteriler var.
Hı.
Kasa hacizi de devam ediyor.
Yani devam ediyor.
Yetkili başka avukat arkadaşlarımız var.
Kaça kadar sürecek efendim? Tahminen.
Kapanana kadar sürecek. Büyük bir ihtimalle 12'ye kadar devam edecek.
Anladım.
Buradan flashsız çekin.
Bir dakika, bu çok parladı.